Devlet Bahçeli, hainlik var ya, senin yaptığın hainliktir. Senin yaptığın hainliktir. Bizim Bahçeli Efendi şimdi en son dün akşam efendim diyor, Türk Tabipler Birliği derhal kapatılmalı diyor. Bu diyor Türk Tabipler Birliği korona kadar tehlikelidir diyor. Şuraya bak ya. Allah'tan kork ya. Ya sen dalga mı geçiyorsun ya? Yani yaşlandın, iyice mi yaşlandın? Anlamıyorum. Ve onun yardımcısı Semih Efendi ne diyor bugün? yüz bin küsur hekimin üye olduğu meslek örgütü için tıbbi atık ifadesini kullanıyor ya. Allah'tan korkma. Ve o doktorlar, hemşireler, sağlık emekçileri ölüyorlar kardeşim, ölüyorlar. Allah belanızı vermesin ya. Ölüyorlar bizim için ya. Yani şu ana kadar sağlık personeli, doktor, zaten sadece doktorlardan altmışın üzerinde profesörü, osu busu dediğimiz insan hayatını kaybetti bu koronada. Bizim için hayatlarını kaybettiler. Hemşireler, ebeler korona ile bu şey yapıyorlar. Hayatlarını kaybediyorlar. Şu anda ölüm noktasına gelmiş altı yüzün üzerinde personel var, sağlık personeli. E şimdi bunların karşısında Türk Tabipler Birliği şey olarak bir eylem yapıyor. E, siyah kurdele takıyor ve gerekçe ne? Biz, bize sahip çıkın diyor. Siz onların ödeneklerini vermiyorsunuz. Vaat ettiğiniz paraları vermiyorsunuz. E, ver, doktorlara veriyorsunuz. E peki aynı şeyin karşısında olan oradaki güvenlikte çalışan adamın şeyi ne? O da koronadan ölüyor. Oradaki sağlık personelinin şeyi ne? Hemşire ne? Ebe ne? E onlar da koronadan ölüyorlar. Yani şimdi böyle bir noktada e, Türk Tabipler Birliği e, yani buna sahip çıkmayacak da niye efendim bu diyor şey diyor bu diyor e, üstelik hükümete yönelik yönetemiyorsunuz, ölüyor, tükeniyoruz eylemi haince bir tertiptir. Devlet Bahçeli, hainlik var ya, senin yaptığın hainliktir. Senin yaptığın hainliktir. Böyle şey mi olur ya? Yani anlamak Türk Tabipler Birliği ve onu da şey yapamamış zaten. Ondan sonra attığı tweette Türk tabipleri olması lazım. Onu da becerememiş. Efendim çağrım şudur. Türk Tabipler Birliği bugünkü hassas dönemde insan ve toplum sağlığı hakkında asılsız şaibe ve şüpheleri körüklemektedir. Bu nedenle sadece adında Türk bulunan, bak bak, Sadece adında Türk bulunan Tabipler Birliği derhal ve gecikmeksizin kapatılmalıdır. Yöneticilerle ilgili adli işlem yapılmalıdır. Devlet efendiye bak. Ya kardeşim böyle bir şey yok. Yani ha bunları niye yapıyor? Bunları niye yapıyor? Tabii en büyük soru o. Bunları niye yapıyor? Bir dersen ben başka belgeleri paylaşacağım hocam. Şu son demeciyle ilgili.
Şimdi bir iki cümle de ben söyleyeyim. Şimdi e, e, burada e, yalnız e, siyasi partilerin e, tutumları değil, bu kurumların, bu meslek kuruluşlarının tutumları da burada e, bu tartışmaları e, e, kışkırtan e, bir durum ortaya çıkarıyor. Ben şimdi bir şey buradan özellikle söylemek istiyorum. E, şimdi bu hükümet e, çok ciddi bir e, pandemi denilen bir belayla e, boğaz boğaza bir mücadele veriyor. Bu mücadele verilirken, bu e, salgınla mücadele verilirken muhalefetin yaptığı şey şu. Muhalefet diyor ki ölülerin sayısını az veriyorlar. E, başka e, salgına çok sayıda insan yakalanmış e, ama bunları e, sayılarını yeteri kadar e, vermiyorlar. E, ve diğer tedbirleri de zamanında almıyorlar vesaire gibi haklı olan olmayan e, bir takım e, şeyleri var. E, karşıtlıkları var. E, şimdi şu bir defa mantığı çıkarırsanız işin içerisinden e, burada kaş yaparken göz çıkarırsınız. Burada ne var? Mantıkta ne var? Evet, mümkün olduğu kadar halkın psikolojisini bozacak, halkı karamsarlığa sevk edecek, içinden çıkılmaz bir konum ve duruma getirecek biçimde e, e, hükümetin e, e, şu kadar öldük, bu kadar dirildik, bütün insanlarımız koronaya yakalandı, artık battık, bittik deme hakkı yoktur. Zaten böyle dememesi de gerekir. E, mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar e, e, sınırlı denetim altında ve millete moral ve motivasyon verecek şekilde hareket etmek gerekir. Muhalefetin de iktidarın da bunu böyle ortaya koyması lazım. Ne olacak yani şimdi desek ki üç yüz kişi günde ölüyor, üç bin kişi ölüyor, şu kadar milyon bin insan koronaya yakalandı desek, bunun ne yararı var? Ne yararı var? Hiçbir yararı yok. Tam bir seferberlik içerisinde bu koronayı ortadan kaldırmak için şunları şunları yapalım derseniz bu anlaşılırdır. Ama e, işte iktidarın e, şurasını ya da burasından eleştirebilmek için böyle dediğinizde bu sefer siz aslında e, doğru bir iş yapmış olmuyorsunuz. Gerçek bile söyleseniz e, bu topluma yararı olacak bir şey değil. Bu, bu, bu burası e, bir tarafı. İkincisi e, Barolar Birliği İşte biliyorsunuz bir çıkışı nedeniyle, üstüne de lazım olmayan bir çıkışı nedeniyle e, Barolar Birliği ile ilgili bir tartışma başladı. İşte paralel baro ya da hükümete e, hükümet yanlısı bir baro oluşturmak üzere bir yasal e, düzenlemeye gidildi. Türkiye e, aylarca e, bu konuyu tartıştı. Burada kurumların e, son derece akıllı ve gerçekten kendilerine e, kendi alanlarıyla ilgili olmayan konularda e, bir takım ideolojik amaçlarla bir e, tavır ortaya koyduklarında siyasi partilerde bunlara karşı e, e, yani iktidar da bunlara karşı hemen harekete geçiyor. E şimdi ne işi var şeyin e, Türk Tabipler Birliği'nin e, Türkiye'nin Afrin hareketine, Türkiye'nin e, Barış Pınarı hareketine yönelik bir söz etme ve bunu savaş bir toplum sağlığı sorunudur şeklinde ortaya koymanın mantığı ne? İşte bunların birikimi sonuçta e, Sayın Bahçeli'nin de e, böyle bir tutum takınmasına e, neden oluyor. Ha, bana sorsanız doğru mu yaptı Sayın Bahçeli bu ifade? Bana göre e, e, yanlış. Yani böyle kapatılmalıdır, asılmalıdır, kesilmelidir şeklinde gibi bir ifade tarzı topluma e, fayda sağlayacak, kurumlara fayda sağlayacak bir ifade tarzı değil. Biz bu kurumların amacına uygun kendi sınırları içerisinde e, kalmaları e, e, kaydıyla bu kurumları korumak, kollamak zorundayız. Bunlar ideolojik, e, bunlar e, etnik, bunlar mezhepçi e, veya bunlar çeşitli çıkar gruplarının e, aracı e, ve yönetimine e, düşerlerse bunlara itiraz etmek e, ve e, bunu düşürenleri devre bırakmak ve kurumun yaşamasını sağlamak lazım. Kapatmak çözüm değildir. Bölmek çözüm değildir. Kurumları kendi içerisinde çatıştırmak çözüm değildir. Devletin görevi kurumları e, çok iyi işleyecek ve toplum yararına e, e, ve kendi kuruluş amaçlarına uygun hareket edecek bir noktada ve durumda tutmaktır. Buna yönelik e, tavırların, e, tutumların ortaya konması lazım geldiğini ben bireysel olarak düşünüyorum.
Hocam bunlar doğru da şimdi bu doğrularına sadece bu doğrulardan ibaret değil. Tam e, senin değerlendirmelerinin bir kısmına katılmıyorum. E, şöyle ki yani şimdi e, Türk Tabipler Birliği, Türk e, işte Türkiye Barolar Birliği vesaire, işte meslek örgütleri, bunlar hepsi yasal, e, anayasa teminatı altında olan kurumlar.
Peki şimdi bu kurumların içerisinde e, diyelim ki yanlış e, konuşma oldu, yanlış bir davranış oldu, bir bildiri yayınladı, bir kısmı filan. Zaten mevcut yasalar var. E, orada eğer o, o tavrı, o konuşmaları, o açıklamaları veya yayınladıkları bildiri suç teşkil ediyorsa hangi makam, hangi kurum olursa olsun e, yargı zaten harekete geçiyor. Yargı harekete geçmeden önce zaten e, Tayyip Erdoğan harekete geçiyor. A K P iktidarı harekete geçiyor. Saray harekete geçiyor. Yani orada zaten bir boşluk yok. Ama şimdi şöyle bir şey var. Yani şimdi e, sen e, her şeyi sen bilirsin. En büyük sensin. Öyle bir rejime getirdik işte bu son iki senedir e, Türkiye'nin geldiği tek adam rejimi. Yani her şeyi saray bilir. Bilim kurulu, peki bilim kurulu toplanıyor işte. Her gün toplanıyor. Sonra da orada bir şey, e, ortaya konulan teklifler oluyor. E şimdi bugün bilim kurulu üyelerinin birçoğu açıklama yaptılar işte. Kamuoyuna geldi. Bizim orada söylediğimiz teklifler nerede? E, saraydan açıklanan tedbirler veya alınması lazım gelen önlemler nerede? E şimdi yani bunları eleştir, yani şimdi düşünün, bilim kurulu diyorsunuz hocam. Şimdi haksızlık ediyoruz bana göre. Ne, neyle ilgili bir bilim kurulu? Korona denilen bir belayla, dünyanın başına gelmiş bir büyük belayla ilgili. Peki siz o bilim kuruluna Türk Tabipleri Birliği'ni niye davet etmiyorsunuz? Siz o bilim kuruluna Türk Diş Hekimleri Birliği'ni niye davet etmiyorsunuz? Siz o bilim kuruluna, ya bunlar meslek, işte bu sağlık alanındaki en önemli örgütler. Yani bu, bunlar yüzlerce, binlerce, on binlerce, yüz bin üzerindeki doktorun temsilciliğini yapan Türk Tabipleri...
Yani bu noktada hak, son derece haklısınız. Yani burada sorun yok.
Ha, hayır hayır. Yani ben de bir şey için bunları söylüyorum. Bunları sen baştan zaten sallamışsın gitmişsin. Senden randevu istiyorlar. Randevu vermiyorsun. Sağlık Bakanı zor bela veriyor. Bir arıyorlar, bir daha, bir daha, bir daha. Yukarısı zaten vermiyor. Kim diyor? Yani siz kimsiniz? Geçin orada diyor. E şimdi böyle bir psikolojik ortam içerisinde e, sayılar beni rahatsız ediyor hocam. Yani sayıların, şimdi ben devlet eğer kandırmaya başlamışsa ondan sonra sizin doğru söylediklerinizle halk nezdinde artık itibarını kaybeder. Siz her akşam ilk başta beş, mesela beş gün on gün Sağlık Bakanı'nı e, ben de destekliyordum. Her Türk demeyen bir adam nazik sorulara cevap veriyor elindeki imkanlarla. E bak ne güzel. Ama sonra bir baktık ki artık Sorulara cevap veriyor da verdiği cevabı kendisi de inanamıyor. Şimdi böyle bir şey var. E bunları e, kim söyleyecek kamuoyuna? Elbette ki önce e, muhalefet partileri, tabii ki e, o konuyla ilgili e, yasal e, sivil toplum örgütleri. Herhangi bir dernekte demiyorum.
Ama felaket tellallığı yapmadan söyleyecek.
Herhangi bir dernekte. Ama işte tabii de hocam, yani sen şimdi ya diyorsun ki sen ölü sayısı şu kadar. Ya peki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na kendileri açıkladılar kamuoyuna. Bizim elimizde bir sene önce bu ayda gelen şeyler var. E, bilgi notları. Şu kadar e, insan e, vefat etmiş. Aynı dönemde bir yıl sonrası itibariyle hani on iken on iki olsa mühim değil. Ama on iken e, altmışa çıkıyorsa e, burada demek ki bir sıkıntı var. Siz sadece bir ilde kırk tane ölü var o gün, hayatını kaybeden vatandaş var. Sen akşam Sağlık Bakanlığı olarak çıkıyorsun, diyorsun ki işte elli iki vefat var. E bu eskisi gibi değil hocam. Şimdi bu interneti bilmem nesi, osu busu, herkes oradan vali açıklama yapıyor. Devletin valisi değil mi? Adam ilin valisi diyor ki bizim diyor bugün diyor şu kadar e, hayatını kaybeden vatandaş var. Şimdi bunlar yani devletin bir başka makamı, devletin bir başka makamı ve Sağlık Bakanlığı'nın rakamları uyuşmuyor. Bu da toplumda daha büyük tedirginlik yaratıyor. Şimdi eğer yüz kişi ölüyorsa yüz kişi öldüğünü söyleyin. beş yüz kişi koronaya yakılmışsa beş yüz. Şimdi bunları sakladığınız vakit nasıl bir sıkıntı çıkıyor? Bir, doğru da söyleseniz artık halk size inanmıyor. Bir defa orada çok büyük bir şey. Yani o felaketin felaketi, psikolojisi darmadağın olmuş bir şey. İki, peki sen bu kadar bir taraftan söylüyorsun. Ya İstanbul'da İstanbul valisine yetki vermişler işte valilere, siz tedbir alın diyor. İstanbul valisi daha ya ki işte şu dört gün önceki hadise hocam. Yani geçtiğimiz hafta vali diyor ki karar şey yapılıyor İstanbul Valiliği. E, Perşembeden itibaren diyor e, bütün toplantılar, düğünler, bilmem neler dahil toplantılar e, iptal olacak. Fakat diyorlar efendim Sayın Vali, e, Cumartesi günü Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın, A K P Genel Başkanı'nın yüz bin kişilik üye katılım töreni bilmem nesi var. Hemen o çekiliyor geri.
Sayın Cumhurbaşkanı, A K P Genel Başkanı daha doğrusu, gidiyor orada yüz bin üye, nereden yazmışlarsa tabii hikaye o da. Ama orada üç dört bin kişi, beş bin kişiyle e, toplantı yapıyor. O toplantı bitiyor, valilik hemen beyanat veriyor. İşte pazartesiden itibaren böyle bir şey. Şimdi bunlar vatandaş olarak sizi, beni rahatsız etmez mi? Ya böyle bir mücadele olur mu?
Tabii bunlar, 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 bunlar önemli.
Sen diyorsun ki vatandaşa sosyal mesafe, işte bilmem e, maske. E kardeşim sen üç yüz elli bin kişiyi Ayasofya meydanına topluyorsun ya. İbadette olan, ibadete açık olmuş bir şeyi sırf siyasi şov için iki oradan puan alacağım diye üç yüz elli bin kişi geliyor. Buralarda korona yok mu? Koronaya anlaşma mı yaptınız? Yani korona sakın A K P'nin düğünlerine gelme. E sen diyorsun ki ya bu süreçte vatandaşlara Sayın e, A K P Genel Başkanı şey veriyor. Düğün yapmayın diyor ya. Bir nikah yapın geçsin gitsin diyor. Bunu söylüyor. Aynı bunu söylediği günün ertesi akşamı İstanbul'da bin beş yüz kişiyle A K P'nin Kocaeli milletvekili e, düğün yapıyor. Şimdi bütün bunları yani meslek örgütleri, siyasi partiler, muhalefet partileri, sen ben bunları dile getirmeyecek miyiz? Koyun gibi de, tamam eyvallah e, saraydan ne denirse ona şey mi olacak? Meslek örgütlerinin içerisinde de, yine söylüyorum, tutup da yanlış bir iş, hukuka aykırı bir işlem varsa onu zaten gereğini yapıyorlar. Hiç orada bir şey yok. Ama siz toptan bir örgütü, ya Türk Tabipler Birliği gibi, Türk Diş Hekimleri Birliği gibi bir sürü tıpla ilgili bu, bu alanla sorumlu olanları diskalifiye ediyorsunuz, şeye e, toplantıları çağırmıyorsunuz. Siz baştan zaten siz hasım ilan etmişsiniz. Bu hükümet hocam, ben kendi kanaatimi söylüyorum. Bu hükümet koronayla mücadele etmiyor. Koronayla mücadele eden bir iktidar yok. Kendimizi kandırmayalım. Ramazan bayramında yasakladın. Çok doğru yaptın. Kurban bayramında ne şey oldu da e, serbest bıraktın? Niye serbest bıraktın? Senin e, Turizm Bakanı'nın otelleri var. Turizm Bakanı diyor ki turizm battı, battı diyor. Kamu bankalarına talimat veriyorsunuz iktidar olarak. İsteyene seyahat kredisi, turist bilmem otel filan. Oteller doldu. Çok güzel. Sonra sonra yayıldı. Ya böyle bir şey var mı hocam? Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın okulları var. <clears throat> Bakın şimdi gel, önümüzdeki sıkıntı en büyük o. Nasıl olacak? Efendim şöyleydi böyleydi. Ya bu bunları ben şahsen e, çok farklı değerlendiriyorum.